Instagram para kazanmak için kullanılan sosyal medya kanalları arasında en yaygın olanlarından biri de denebilir. Instagram üzerinden para kazanmak için büyük ve etkin bir takipçi kitlesine sahip olmanız gerekir. Takipçi kitlenizden eminseniz bu noktadan sonra satış ortaklığı, canlı yayın kazançları gibi farklı seçenekler ile para kazanmaya başlayabilirsiniz. Sosyal medyadan para kazanmak için satış ortaklığı kanalını tercih ederseniz takipçi kitlenize tanıtabileceğiniz ve satın alabilecekleri ürünlerle dolu linkler oluşturmanız gerekir. Link oluşturmadan önce ise satış ortaklığını bir sözleşme ile ilgili firmaya kabul ettirmelisiniz. Trendyol Instagram üzerinden satış ortaklığı konusunda oldukça çok adı geçen bir firmadır. Takipçilerinizin sizin Trendyol linki üzerinden satın aldıkları ürünlerden kazanç elde etmeniz bu satış ortaklığı ile mümkün. Öte yandan ürün tanıtımları da başka bir kazanç kapısı. Sosyal medyadan aylık yüz Türk Lirası ile yüz bin Türk Lirası arasında kazanç elde etmek mümkündür. Hatta daha uçuk miktarlarda söz konusu olabiliyor. Çok büyük takipçi kitlesi olan sosyal medya fenomenlerinin aylık kazançları çok daha fazla olabiliyor. Bu noktada kazanç getiren uygulamaları doğru planlamak gerekir. Sosyal medya üzerinden para kazanmak istiyorsanız mutlaka aktif ve gerçek bir takipçi kitlesine sahip olmalısınız. Başlangıçta on nokta sıfır sıfır sıfırdan fazla takipçiye sahip olmalısınız. Ne kadar fazla takipçiye sahip olursanız etki oranınız ve kazanç payınız o kadar fazla olur. Instagram para kazanma aktif etme iki bin yirmi iki yılında da yeterli takipçi sayısına ulaştığınızda kendiliğinden oluyor. Instagram üzerinden doğrudan Instagram kazanç elde etmek isterseniz, canlı yayın rozetleri gibi farklı uygulamalardan faydalanabilirsiniz. Geniş bir takipçi kitleniz olduğunda para kazanmak için birçok farklı yoldan faydalanabilirsiniz. Bu yolların her biri sosyal medya kanalları arasında yer alan platformlarda kullanılabiliyor. Gelelim Instagram'a. Instagram'dan para kazanmak için başvurabileceğiniz bazı yollar. Başka markaların reklamlarını ve tanıtımlarını yapmak. Paylaşım yapmak. Gönderi beğenmek. Hashtag takibi yapmak. Gönderilerin altına yorum yapmak. Özgün içerikler üreterek takipçi kitlesini büyütmek. Karşılıklı takipleşmek. Instagram botları ve takipçi satın alma işlemleri. Instagram hesabı geliştirip satmak. Paylaşım yaparak para kazanmak Instagram, Facebook, Twitter gibi sosyal medya hesaplarını kullanarak mümkündür.
Sosyal medya hesaplarında yüksek takipçisi olan ve etkileşim gücü de fazla olan hesap sahipleri Trendyol benzeri online satış kanalları ile anlaşarak satış ortaklığı yapabilir. Satış ortaklığı kapsamında paylaşım yaparak para kazanmanın bazı kuralları vardır. Hazırladığınız paylaşım linki üzerinden yapılan satışlarla ya da hikayenizde paylaştığınız linklerle yapılan satışlarla kazanç elde etmek isterseniz satış yapılan ürün grubunda size vaat edilen belirli bir yüzdelik kazanç elde edersiniz. Paylaşım yaparak para kazanmak için öncelikle on nokta sıfır sıfır sıfırdan fazla gerçek takipçiye ve yüksek etkileşime ihtiyacınız var. Sonrasında online satış kanallarına satış ortaklığı için başvuru yaparak paylaşımlarınızdan para kazanmaya başlayabilirsiniz. Instagram'dan para kazanmak için yaratıcı olmanız gerekir. Kreatör olarak da geçen bu kategoride bulunan hesapların para kazanmak için takipçileri ile başvurabileceği birçok farklı yol bulunuyor. Instagram üzerinden para kazanmak için para kazanmaya uygun bir hesabınız olması gerekir. Gerçek takipçiler ile gerçek içerikler üretmelisiniz. Özgünlük önemlidir. Instagram'dan para kazanmak için hesabınızın oluştururken dikkat etmeniz gereken bazı hususlar. Etkileşimlerinizi yükseltmek için aktif olun. Sayfanızda kendinizi net bir şekilde ifade edin. Takipçilerinize değer vererek hareket edin. Takipçi sayısını arttırmak için takipçi satın almaktan kaçının. Trendleri takip ederek kendinizi güncel tutun. İçeriklerinizin özgün ve kaliteli olduğundan emin olun. Gerçek takipçiler ile sayfanızı büyütün. Evet. Instagram canlı yayın ve I G T V yayınları üzerinden yayıncıya para vermektedir. Öte yandan Instagram üzerinden para kazanmak için online satış kanalları ile satış ortaklığı yapabilir ya da markaların reklamlarını yapabilirsiniz. Instagram üzerinden para kazanmak mümkün olmakla birlikte doğrudan Instagram'dan ödeme almak daha az tercih edilen bir kazanç türüdür. Instagram üzerinden kazanç elde etmek için canlı yayınlar vesaire kullanılıyor. Instagram kullanıcıların daha çok takipçileri ile satış ortaklığından para kazandığı da bilinenler arasında. Instagram para kazanma aktif etmek için büyük bir takipçi kitlesine sahip olmanız şart. Ardından takipçilerinizi mutlu edecek türden özgün içerikler üretmelisiniz. İçerikleriniz ürün tanıtımları vesaire olabilir. Herhangi bir oyun ya da program hakkında öğretici içeriklerden tutun da makyaj malzemesi tanıtımına kadar takipçi kitlenizin seveceği her konuda içerik üretebilirsiniz. Her yerde bulunmayan özgün içeriklere sahip olmanız gerekir. Özgün içerikler sizin büyüme hızınızı katlayacaktır.
Instagram izlenme ile para kazanma günümüzde sıkça yapılan para kazanma uygulamalarından biridir. Instagram üzerinden I G T V ve canlı yayın izlenmeleri ile para kazanmak için on beş saniyeden uzun olmamak kaydı ile reklam verebilirsiniz. Böylece kazanmaya başlayabilirsiniz. Reklamlarınızı oluştururken takipçi kitlenize zarar vermeyecek türden reklamlar seçmeye özen gösterin. Bunun yanı sıra canlı yayın paylaşımlarında takipçilerinizin sizin için rozet satın alması ile birlikte de belirli oranda kazanç elde edersiniz.